Merhaba, herkese merhaba. Sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım iyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi de soracak olursanız iyiyiz. Zahide ile bu güzel havayı değerlendirelim diye yine ormanlara çıktık. Bu bereketli ormanlarda yine ben otlar ve mantarlar toplamak için güzel sepetimi aldım. Bakalım neler bulacağız arkadaşlar beraberce. Bizimle bu orman yürüyüşümüze katılırsanız çok sevinirim. Böyle görüyorsunuz işte. Şimdi her videomda çekiyorum olsun yine çekeyim. İşte burada mürver ağacımız var. Bu şekil görünüyor. Hep soruyorsunuz mürver ağacı nasıl deyin. İşte böyle kökleri bu şekil. Böyle bir mürver ağacı. Bunda mantarlar olur. Bunun çiçekleri çok faydalıdır. Bunun tohumları çok faydalıdır. Ve şimdi de bu küçük küçük tomurcukları çok faydalı. Böyle yiyerek gidiyoruz işte biz. Bunun yeni çıkan burada tomurcukları var böyle küçük küçük. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ucundaki yani bu tomurcuklar çok lezzetli. Tabii 2-3 tane yemek lazım. Evet, ot toplayacağım ve mantar arayacağım. Bunlar işte mürver ağaçları. Böyle gördüğünüz gibi. Başka bir yöne doğru gidiyoruz. Ben aslında bugün Bärlauch bakmaya gidiyorum. Ayı sarımsağı. Böyle gördüm birileri bulmuş küçük küçük. İnşallah bulurum. Dünyanın en faydalı bitkisi diyebilirim ayı sarımsağı için.
Şaşırırsın yani.
Bura firmalar.
İş arayan varsa.
İş arayan varsa gelsin. <laughs> Çok firma var. Bu Gosheim çok zengin. Nasıl güzel de görünüyor. Şu havanın güzelliğine bak ya. Kim der ki bir hafta önce dipiydi. Bu huş ağacı. Bak bunun mantarı, bunun üstüne çıkan mantarlar, bunun yaprakları çay olur. Yani bu şekil görünüyor huş ağacı. Bak biraz uzaktan çek. Şunu göstereyim. Bak huş ağacının tomurcuklarında yürürken yiyebilirsiniz.
Bak şunlardan çay yapılır. Aynı bu şey gibi. Bak şunu, şu.
Göster.
Şu neydi o fındık ağacının salkımları gibi.
He fındık.
Bak bunu, bu fındık değil, bu huş ağacı.
He ama fındık değil bu. He.
Bak böyle. Bundan da şimdi ben 2-3 tane alayım, çay yapacağım.
O gibi.
Bu çok şifalı bir ağaç, biliyor musun? Bunun kabukları bile. Katran bunun kabuklarından yapıyorlar. Şimdi bundan birkaç tane cebine koy, evde çay yaparsın. Bak şu tomurcukları, ha bunlar tribeleri.
Ha, güzel.
Çok şifalı bunlar.
Dün o fındıktan da topladıydım da çayını yaptım.
Ya değil mi? İyi yapmışsın. Şimdi şey zamanı, tomurcuk zamanı.
Aa. Çam ağacına benziyor.
Evet.
Bak hadi, görüyor musun?
He.
Tomurcuğuyla beraber aldım. Bir fincanlık. Şimdi eve varınca bunu yaparım. Hatta bunu şey de yaparım. Küçük bir video çekerim evde çayımı.
İki üç tane bana da ver.
Tamam, o zaman fazla alayım. Aha, buralarda yeni yeni çıkmış. Hani bizim bu almamızdan bu koca ağaca bir şey olmaz.
Yok canım, ne olacak?
Evet.
Hepsini toplasan olur da.
<laughs> Daha önümüzde bak orada da var huş ağacı.
O da biraz zor.
Önümüzde bulursak daha alalım, bu az.
Hı hı.
Ha şöyle. Şimdi bunlar da huş ağacının tomurcukları. Bak şu tomurcuğu, şunlar da salkımları.
Okey.
Bunlar sonra şey oluyorlar, polen oluyorlar, uçuyorlar, şey veriyorlar sağa sola.
Hı hı. Okey.
Evet.
Süper.
Siz yürüyün. Heh, bu da çok şifalı bir ot. İsmi Almancası Karde. Tikenli. İnşallah sökersem bunun kökü yeniyor. Dalları da yeniyor. Ah. Ay, sökemedim. Hı. Başka arkadaşlarla da karşılaştık. Biraz söktüm. Bunu alayım ben. Hı. Arkadaşlarımız var. Evet arkadaşlar, iki tane Türk bayanla daha karşılaştık. Onlar da yürüyüşten geliyorlardı. Ormanlarda hep yürümüşler. Çok sevindik. İlk defa oldu bu. Çok sevindik. Artık insanlar yürüyüşe çıktılar. Çok güzel. Bunu size söyleyeyim dedim. Ben şimdi iki arkadaşımla üç kişi yürüyoruz. Görüyor musunuz? Haydi. Bizim oradakiler böyle değil.
He kız.
Ay koca koca.
Ay tozu var.
Bu şey bak bak şey tam şimdi bunu böyle bir tane şey bez getireceğim. Böyle çırpacağım tozunu.
Evet.
Unun içine katacaksın. Bu şey ne diyordum, polen.
Polen.
Şimdi bunu toplayınca ama cebime koyamam. Tam polenleri dökülüyor.
Ya.
Çok güzel çay olur.
Evet.
Böyle 3-4 mendilin içine olur.
Mendilin içine koysan.
Sen de al. Bak sen sormuştun.
Çok güzel.
Poşetim var da benim.
Şimdi Suzi sormuştu ya ne işe yarıyor diye. Suzi için çekiyoruz şimdi.
Hı.
Bu yaban fındıkları.
Ay.
Oo, toza bak.
Oo, koluma bak hele, bak bak.
Evet
Kına gibi.
Tam şey olmuş, burası sıcak ya.
ya, he kız.
Bizim oradakiler böyle değil, gelişmemişler.
Ya.
Bunlar tam gelişmiş. Sadece bu ikimize yeter mi?
Yeter yeter.
Nasıl tozu dökülüyor? Çok güzel. Bugün de bir çayını içeriz.
Hmm. Okey.
Polen çayı.
Evet ya.
<laughs> Harika.
Terlemişsin kız.
Ya sıcak.
Evet.
Şeye koyayım ben bunu.
Hı hı.
Mendilin arasına. Hı hı.
Ama toza toza.
Bu işte alerji yapıyor insanları ama bunu böyle bir tabağa çırpıp onun içine katılabilir bu tozu.
Ama.
Çok faydalı, şifalı.
He ya çorbası da koyabilirsin.
Ya çorbaya da konulabilir. Aslında tabak getirip ya da beze çırpılması lazım.
Ya. Hı hı.
En faydalı yeri polenleri. Şifalı bitkilerden biri de bu suzi.
Ebe gömeci değil mi o?
Nein, bu yaban menekşesi. Bu mesela ha sen hastasın ya Suzi, sana vereyim. Solunumu açıyor, boğaza iyi geliyor. Dur Suzi, madem sen rahatsızsın sana öyle bitkiler.
Şu mu?
Evet, aşını da al. Bir de sana şey böğürtlen yaprağı da al. O da ses kısıklığına getiriyor. Al. Bu bak bir bardaklık oldu mu? Bakayım.
Oldu oldu.
Oldu onu da al. Onu gidince hemen kaynat iç. Hemen iyi olur boğazına.
Bahar. Ya hastanelik olur ya da iyi olur.
<laughs> Yok kız, o şey menekşe. Ben çok içtim onu.
Zararı olmuş, faydası olmasa da zararı.
Yok zararlı değil o, salataya koyuyorum ben hep. Asmışlar.
Şapka. Gözlük de vardı.
Ha şapka asmışlar. Biri kaybetmiş. Güzel şapkaymış. Kadın şapkası galiba.
İleride de gözlük vardı.
Gözlük asmışlar. Millet düşürüyor, bunlar dala asıyor. Bir kere ne oldu biliyor musun? Onu anlatayım. Bak videom da açık. Ben kızımın oraya gittim. Yeni bir kazak almıştım.
Şurayı çek.
He, çekiyorum, çok güzel. Hem çekiyorum.
Niye bak?
O kazağımı da torunumu beşikle gezdirirken düşürmüşüm. Sonra böyle bir yuvarlak yürüdüm. Sonra eve giderken bir de baktım ki öbürsü gün. Orada bir tane kazak asılı. Ben de diyorum ki aa diyorum aynı benim kazağa benziyor. <laughs> Yani bir gün sonra benim kazağım dalda asılıydı. Uzaktan baktım aa benimkine benziyor. Sonra gittim eve baktım benimki yok. Geri geldim aldım.
Evet, bu ormanın içine indik arkadaşlar. Bura Bärlauch tarlamız bizim. Ben internette gördüm, birileri toplamış, paylaşmış. Ben de bakmaya geldim. Daha erken. Aslında Şubat'ın ortalarında ucunu gösteriyor. Bärlauch yani ayı sarımsağı. Şimdi bulayım paylaşayım dedim ama galiba yok, göremiyorum. Bu yeni çıkarken küçücük küçücük çok lezzetli oluyor. Yanlışlıkla çıkmış olabilir. Evet, baharın ilk sebzesi o. Bärlauch. Sarımsak otu. Ayı sarımsağı Türkçesi. Ama henüz çıkmamış. Bir iki hafta daha beklememiz gerekiyor galiba. Onu küçük küçük toplamak için. Buranın dolusu oluyor Bärlauch. Her yerde olmuyor. Böyle sınır sınır olur Bärlauch. Yani ayı sarımsağı. Evet, turp otu. Turp otu toplayayım. Sepetimi aldım. Hadi. Evet, şu da çayır papatyası. Peygamber çiçeği. Burada çok yenebilen otlar var.
Semaveri getireceğim şeyle. Güzel çay.
Evet Zahide gelelim mi Suzi? Buraya grill yapmaya gelelim. Bak odunlar da hazır. Arkadaşlar burada Almanya'da istediğin her yerde ateş yakamazsın. Hükümet yani belediyeler böyle insanlar için ayarlamış. Bazı bölümlerde böyle şey var. Mangal yapma yerleri var. İşte gördüğünüz gibi bu böyle buradan inip çıkar, ayarlanmış. Zincirle aşağı iniyor. Yukarı da çıkıyor. Elimi kara yapmayın. Yakmışlar, yapmışlar. Oturakları var. Ama ben istesem mesela ormanın bir köşesine ateş yakamam. Yasak. Türkiye'de istediği yerde yakıyorlar. Burada da Verein var yani kulüp. Ama ne kulübü onu bilmiyorum. Bir de güzel doğal çeşme akıyor burada. Onu da çekeyim. Spor, çocuklar için oyun yerleri var. Çok güzel. Burası çok güzel. Bize uzak tepelerin başında. Ay, şöyle.
Kızlar şuna binmek ister misiniz? Kaydar kaça. He?
Seni bildiğin gibi.
Benim bindiğim gibi binip düştüm, hastanelik olduydum. <laughs> Yine bineyim mi?
Binek gel.
Hadi.
Ben varım.
Hadi bakalım. Zahide kaydırgacından bir kay.
Yuh.
<laughs> Suzi gel Suzi.
Einmal gel çocukluğunu yaşa.
Suzi gel sen de kay. Hadi bakalım. Uhu! Aferin aferin. <laughs> Harika. Aman düşme ha.
Ya.
Ha. Bir daha mı yapıyorum?
Ben orada ineceğim zaten.
Tamam hadi bakayım.
Ceneklerim orada ya.
Şunlardan ben toplayayım, ot toplayayım. Güzel oluyor.
Sen gel kız.
Suzi sen de yap gel.
Niye korkacaksın?
Suzi korkuyormuş. Aman Zahide düşme.
Mhm.
So ein Baumstamm war hier.
Okay.
Da ist das Wasser von da runtergekommen.
Mhm. Aber wir holen immer Wasser von hier. Und das ist das Beste, was wir können wir machen.
Ne yiyorsunuz kızlar?
Tomurcuk yiyor bak bak. Kocaman olmuşlar.
Ha, afiyet olsun.
Ya bir güzel bir güzel bir güzel.
Bir lezzetli, bir lezzetli ben de yedim. Ay çok lezzetli kız böyle.
Şimdi yeni yeni gözün görüyor.
Acı acı.
Kızlar sadece mürver ağacınınki değil, bu böğürtlenin de tomurcukları yeniyor gel. Çok, bu daha lezzetli.
Eso.
Ya ay elini kaptırmadan al. Aa, ben alamıyorum çünkü elimde kamera var. Bak bunun tomurcukları da çok lezzetli. Bir de çok faydalı. Aa, bak bu.
Acısı hiç yok.
Hiç yok evet. Çok lezzetli.
Yam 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 yam.
Ama almak zor. <laughs> Ben önce bunu yemek için şu elimdeki kamerayı kapatmam lazım.
Yam yam yam.
Aa, şurada var. Şu yaprakların arasında. Götürüp çayın içine de atabilirsiniz.
Neyse gel akşam oldu.
Evet akşam oldu.
Oturalım. Gel gel.
Yoğurtlarla.
Kaynar, torbayla.
Bak şurada da dolu. Ay, buraya gireceğim. Bir sürü tomurcuk yersin.
Evde yemek bekliyorum.
Oo, harika tomurcuklar var burada. Büyük büyük. Çok büyük, çok güzel. Lecker. Geldim. Mış mı?
Bu değil mi?
Yok, o değil. O değil ama bayağı bir ot var toplanacak. Şey, ben kuşkuş var mı bakayım. Kuşkuş ben çok seviyorum. Yani çoban çantası.
Çıtlık, çıtlık var oğlum.
Çıtlık var, o çıtlık şey Löwenzahn.
At çıtlığı derler de.
Hı hı.
Ah şunlar.
Evet, onlardan ben geçen çok topladım.
Onu yumurtayla.
Ha, şundan topla Suzi. Şu şey öksürüğünü durdurur.
Yumurtayla çok güzel.
Bu çok iyi.
Ben vitaminimi aldım canım.
Evet arkadaşlarım, buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun, haneniz huzurlu, mutlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bir sepet ot topladım. İşte bunlar çok şifalı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunları ben buradan yine toplayacağım. Öksürük keser, ateş düşürür. Yapışık ince sinir otu. Bunlar yapışık böyle. Bu daha çok faydalı.